Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Yolculuğumuzun üçüncü günündeyiz. New Mexico'dayız. Trenle beraber gidiyoruz gördüğünüz gibi. O gördüğün, gördüğünüz şeyler hepsi konteyner. Ee, uzun olanlar on altı metre on beş santim bizim buradaki dorselerin uzunluğunda. Görüldüğü gibi hep çift katlı, arada tek tük tek katlılar var. Ee, onları muhtemelen ya bir yere bırakmış ya da almış. Ee, sor, bazıları soruyordu. Bu Amerika'da trenle yolculuk falan yok mu diye. Gördüğünüz gibi var, konteyner çekiyor. Bazı trenler var. O bazı trenlerde konteyner değil, komple dorse çeker. Her vagonda bir dorse vardır. Normal dorse, bizim kullandığımız dorse, konteyner şeklinde değil. Ee, bazıları böyle, gördüğünüz gibi ne kadar uzun. Yani kalabalık nüfuslu Amerika'da artı Kanada artı Meksika, yani buralardan mal gelip gidiyor. Ee, düşün, yani siz düşünün. üç yüz elli dört yüz milyon arası bildiğim kadarıyla nüfusu var Amerika'nın. Ondan sonra başına yaklaştık. Böyle konteyner çekiyorlar. üç tane koç var. Başta çeken, arkada da vardı galiba iki tane itekleyen. Yani merak edenlere trenle de var burada. Tren de çekiyor. Birçok da tır var. Tırlar da yani yükün büyük bir bölümünü tırlar da çekiyor. Ee, artı trenlerin normal akaryakıt vagonları olanlar var. Ee, böyle kasa tarzı olan vagonları var. Ee, içine kömür koyuyor veya tarımsal yiyecek falan konuyor. Ondan sonra yani değişik değişik vagonları olanlar var. Tren şeysi sistemi birçok şeyde olduğu gibi burada çok yaygın. Merak edenler haber olsun, öğrenmiş bulunsun diye söylüyorum. Hazır yeri gelmiş de çektim. Yani burada devamlı bu bir bu tren değil, birkaç tane trene rastlarız. Yani gün boyunca e, eksik olmazdı. Az önce birkaç saat önce bir tane daha geçmiştim. Şimdi bir daha geçtim. İleriden büyük ihtimal yine geçerim. Yani burada taşımacılık çok. Çünkü Amerika'nın değişik yerlerinde değişik e, şeyler üretiliyor. Madenler var, üretim var. Bir ucundan öbür ucuna taşınıyor. Amerika'nın ortası çöl. Burası ortası işte New Mexico. Fazla bir yerleşim yok, fazla bir nüfus yok. Ama e, dağlık, çöllük bir bölge. Çöl bölgesi. Onun için buralar e, genellikle işte böyle birçok tır e, veya tren taşımacılığıyla geçiyor. Ondan sonra öyle. Yani buralarda nüfus kalabalığından dolayı dediğim gibi, ama bu bölgede nüfus olmadığı için buralar uzun yol diye geçiyor. Genellikle uzun yol tabiri olduğu zaman bu bölgeyi Doğu Amerika'nın doğusu veya Midwest derler, yani Orta Batı ve batısı arası boşluktur. Ee, nüfusu az olan yerler var. Bu bölgelere uzun yol, tırcılara falan hep uzun yol diye geçer. Çünkü buralara fazla yük gelmez. Ama buralardan çok yük gider veya bu bölgeden çok yük geçer. Şöyle göstereyim, dağlık bölgeler gördüğünüz gibi. Sıra sıra. Hani o filmlerde gösterdikleri var ya. Ee, kovboy filmlerinde böyle dağlık dağlık çöl bölgeleri falan. Aham da işte buralar işte. Yani aşağı yukarı bir bin, bin, bin beş yüz kilometre arası bir arazi. Bu, bu şekilde doğudan batıya. Ee, biz de oralardan geçiyoruz işte. Bin, bin, binden fazla ama bin beş yüzü bulur mu bilmiyorum. Ee, böyle dağlık, çöllük.
Bu New Mexico eyaleti. Bundan sonra Arizona eyaleti var. Ve ondan sonra da Kaliforniya. Bunların hepsi <clears throat> aynen gördüğünüz gibi böyle fazla bir şey yok. Ekip dikme de yok. Hayvancılık var. Buralarda bu çöl otu gibi bir şey yetişiyor. Yonca veya yeşillik değil. Hayvanlar bırakıyorlar. Serbest. Ahır diye bir şey yok. Gece gündüz, kış yaz hayvanlar dışarıda. Yarım metre kar yağsa o karı eşeleyip altından ot çöp ne bulduysa onu yiyor hayvanlar. Tabii biraz da e, traktörlerle bırakıyorlar. Böyle kış aylarında özellikle soğuk, buzlu şeyli aylarda. Yaz aylarında da fazla bırakmıyorlar çiftçiler. Hayvanları böyle kendi haline bırakıyorlar. Onlar yayılıyor. Kusura bakmayın. Kamerayı biraz oynatmak zorunda kaldım. Ee, kamerayı sabitleştireceğim. Biraz sıkıntılı oluyor. Etrafı çekeyim diye şey ettim. Ama arabalar gelip geçiyor. Hafif de rüzgar var. Bizim arabalar da biraz büyük, uzun olduğu için rüzgar esnetiyor. Yani yolun bir tarafına itekliyor. Bak gördünüz mü? İşte bu da şoför. Bu da şoför. Ne diyeyim? Tampon, ayağımı gazdan çekmesem tampon mampon alıp götürecek. Arkasında da kimse yok. En yakın adam kaç metre? Aceleye bak işte. Bunlar da ehliyet alıyor, şoför oluyorlar. Yani zannetmeyin sırf Avrupa'da, Türkiye'de şoför böyle aptal şoför var zannetmeyin. Amerika'da daha çok. Kanada'da, Amerika'da özellikle bu ağır vasıta şoförlere acemiler, aptalın ileri gidenleri. Sadece sınavı geçmekle tır şoförü olduklarını zannediyorlar. Ehliyeti yeni almakla tır şoförü olduklarını zannediyorlar. Ondan sonra yarın Allah nasip eder de ömrümüz olursa görürsünüz. Kış günü neler yapıyorlar bir görün. Yola gitmesini bilmiyor. Gaza basmasını, frene basmasını bilmiyor. Nasıl rampa inilir, nasıl rampa çıkılır bilmiyorlar. Kışın karlı buzlu yollarda Allah nasip ederse görün. Ne kadar aptal olduklarını, ne kadar araba yatırdıklarını, şu iki yolun ortaya ne kadar girdiklerini, şarampöllere ne kadar gir, girdiklerini görürsünüz. Çünkü aptal oğlu aptal bunlar.
Neyse. Biraz sabitleştireceğim kamerayı. Ee, biraz da müzik, müzik açarım. Müzikle yolculuğa devam ederiz. Şöyle son bir kez şeyleri çekeyim. Dağları. Bu tarafta pek bir şey yok. Bu taraf biraz daha yeşillik o tarafa göre. Bunlar da çalı gibi bir şey ama çalı da değil. Değişik bir şey yani. Ağaç da yani değişik bir tarz ağaç. Buraların altı e, kayalık. Kaya olduğu için kök salamıyor ağaçlar. Onun için bu tarz ağaçlar yetişiyor. Fazla derin bir kökü yok. Ee, böyle sadece böyle ağaçları bulabiliyoruz. Ee, gördüğünüz gibi karşıdaki dağların tepesinde de var biraz. Biraz kamerayı sabitleştireyim. Müzikle devam ederiz arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Eğer ki herhangi bir sorununuz olursa cevaplayabilirim. Ee, bu videoları haftaya döndüğümde yükleyeceğim. Herkesin haberi olsun. Şimdiden herkese selamlar.
Aşk bir defa girince gönül evine çıkmak bilmiyor dostum, sen ne dersen de. İnsan hasret kalınca candan sevene dertler bitmek bilmiyor, sen ne dersen. Aşk bir defa girince gönül evine çıkmak bilmiyor dostum, sen ne dersen de. İnsan hasret kalınca gerçek sevene dertler bitmek bilmiyor, sen ne dersen de.
Sen hiç çaresiz kalıp acı çektin mi? Karanlık sokaklarda sürüklendin mi? Canım dediklerinden darbe yedin mi? Felek vuruyor dostum, sen ne dersen de. Sen hiç çaresiz kalıp acı çektin mi? Karanlık sokaklarda sürüklendin mi? Canım dediklerinden darbe yedin mi? Felek vuruyor dostum, sen ne dersen de. Unutmak kolay olsa ben unuturdum. Kurtulmak mümkün olsa ben kurtulurdum. Yaşamam bu acıyla, ben yok olurum. Gücüm yetmiyor dostum, sen ne dersen de. Unutmak kolay olsa ben unuturdum. Kurtulmak mümkün olsa ben kurtulurdum. Yaşamam bu acıyla, ben yok olurum. Gücüm yetmiyor dostum, sen ne dersen de. Sen hiç çaresiz kalıp acı çektin mi? Karanlık sokaklarda sürüklendin mi? Canım dediklerinden darbe yedin mi? Felek vuruyor dostum, sen ne dersen de. Sen hiç çaresiz kalıp acı çektin mi? Karanlık sokaklarda sürüklendin mi? Canım dediklerinden darbe yedin mi? Felek vuruyor dostum, sen ne dersen de.
Ah edip inlerim gurbet ellerde, uzaktan göründü benim bağlarım. Ah edip inlerim gurbet ellerde, uzaktan göründü benim bağlarım. Yine garip kaldım gurbet ellerde, sevgilimi her gün arar ağlarım. Yine garip kaldım gurbet ellerde, sevgilimi her gün arar ağlarım. Neyleyim köşkü, neyleyim sarayı, içinde salına yar olmayınca. Neyleyim köşkü, neyleyim sarayı, içinde salına yar olmayınca. Kimsesiz hem öksüz kaldım bu yerde, talihim düşürdü beni bu derde. Kimsesiz hem öksüz kaldım bu yerde, talihim düşürdü beni bu derde. Gözümü kapladım bir siyah perde, Evimi yurdumu ararım. Gözümü kapladım bir siyah perde. Evimi yurdumu ararım. Neyleyim köşkü, neyleyim sarayı, İçinde salınan yar olmayınca. Neyleyim köşkü, neyleyim sarayı, İçinde salınan yar olmayınca. Neyleyim köşkü, neyleyim sarayı, İçinde salınan yar olmayınca.
Kimseye değil, sana isyanım.
Yeşil başlı gövel ördek uçar gider göle karşı. Yeşil başlı gövel ördek uçar
Gider göle karşı. Eğricesin tel tel etmiş, açar gider yare karşı. Eğricesin tel tel etmiş, açar gider yare karşı. Telli turnam sökün gelir, inci mercan bükün gelir. Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı. Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı. Şahinim var, bazlarım var, tel alışkın sazlarım var. Şahinim var, bazlarım var, tel alışkın sazlarım var. Yare gizli sözlerim var, diyemiyorum ele karşı. Yare gizli sözlerim var, diyemiyorum ele karşı. Telli turnam sökün gelir, inci mercan bükün gelir. Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı.